Hepinize merhabalar ama bu oraya gitti. Bu bücüre bakın, yavru daha yeni aldık. Gündüz aldık. Saat 5'te aldık.
Yani bu 6 aylık, 6 aylık ama daha uçamıyor.
6 aylık uçamıyor.
Uçtu, uçtu oraya gitti.
Uçtu oraya gitti ve orada düşecek zannediyor.
Tamam, hadi kapatabiliriz.
Aa, burada işte.
Babam ben ne kadar desmirim?
İnmiyor oradan şimdi. Carlos.
Ay! Şimdi bu uçamaz.
Bacağı, bacağı.
Uçamıyor ya.
Bak uçamıyor, uçamıyor. Bebek daha bebek, bebek.
Ya baba al bunu ya.
Bak Carlos'u alsana. Carlos. Carlos hadi git. Hadi git oğlum.
Carlos. Gelmiyor ya, ele gelmiyor ya.
Ele gelme, uçuyor şu an. Ay ay ay. Ay düştü vallahi.
Carlos.
Ay orada takılı kaldı benim Carlos.
Orada ya.
Orada. Esnaf ve yeni destek paketi 1000 lira.
Kuştu yazın ya da Leyla yazın. Çıkar.
Esnaf ve yeni destek
Leyla Alkaç yazın çıkar.
Hibe kira yardımı yapılacak.
Baba kuş orada düşecek.
Tamam, düşmez düşmez.
Ay şu an ben korkuyorum.
Kira.
Bir şey diyemiyorum.
Çekemiyorum yani paşayı.
Burada telefon var, çekeyim.
Carlos, Carlos.
Burada fotoğrafını göstereyim mi? Aa, uçtu.
Carlos, Carlos,
Tabii ki babam uçuruyor.
Carlos.
Aa bakın. Aa düştü. Dur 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 dur. Bakın minnacık da minnacık.
Hibe nedir? 1000 lira hibe ve kira yardımı.
Gel oğlum, gel gel. Carlos.
Ay bırak. Ya Carlos'u bırak.
Mime kuna kuzanı kuna kuzanı. Mime kuna kuzanı.
Carlos.
Mime kuna kuzanı.
Bak uçurdun işte, ne güzel. Gelin o zaman.
Carlos yine mi gittin oğlum oraya? Carlos, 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 Carlos bıktım.
Gelin bakalım.
Anne sen alabilirsin onu. Sen alabilirsin. Carlos.
Bakın. Bu ablamın fotoğrafı gerçekten.
Anne sakın. Anne sakın. Fırlatma ha. Ay Carlos, Carlos.
Carlos uçtu şu an.
Düşersin Carlos.
Evet, otur
Düşersin Carlos, Carlos.
Ta gelecek, gelecek, ya ya.
Yapacağım çek.
Yani şu an vardım.
Carlos.
Ya çek.
Tamam dur dur. Manyak dur bekle koksun.
Manyak deme bu.
Ya ver bana, yakında görsün.
Oğlum oğlum. Tamam tamam.
Ya yakında görsün arkadaş. Ya ver.
Suna. Suna, kuş kaçıyor. Suna, kuş alışık değil. Bak burada köşede al. Ya Suna, köşede çek. Suna. Suna. Bak çek işte.
Bakın.
Ya Suna, Suna, Carlos, Carlos. Carlos.
Çıkarttım.
Carlos, oğlum.
Çıkarttım, yoksa orada boğacaktı bak. Orada boğsaydı ben de seni öldürürdüm bak.
Carlos, Carlos, Carlos.
Yana bir olsaydı getir.
Gel evi tanıtalım ona.
Tamam.
Tamam, biraz sonra evi tanıtacağım ben kendim.
Hadi gelin tanıtalım.
Carlos'a evi tanıtıyoruz arkadaşlar. Carlos, bu odamız, tamam mı? Carlos'a evi tanıtıyorum. Carlos, Carlos, burası da bu.
Kızım daha yeni Siz kendinize alışın şimdi.
Bak, banyo çekil. Banyo burası.
Kızım şimdi kendine alışsın.
Banyo Carlos. Carlos, burası da küçük oda.
Kızım kendinize alışın.
Hoş geldin.
Evet.
Yeni evimize hoş geldin Carlos.
Kızım daha şeydir ha.
Carlos, bak burası da yatak odası.
Bu da
Kızım daha alış alış.
Dur burasını da açalım. Carlos, burası da bizim geniş odamız. Sen buraya çıkabilirsin. Dur sana da göstereyim.
Gel burası.
Gerek yok. Yok, ne tuvaletleri.
Carlos, burası da tuvalet.
Kızım daha yenidir yeni kuşu götürmene gerek yok. Yok.
Dur bu evi tanıtalım. Hiç gitme. Carlos, pencere açık.
Hı.
Bu arada hadi gidiyoruz.
Hadi bu gösterirsin daha çok gösterirsin. Bu odada sıcak da orada dursun.
Carlos, burası da mutfağımız, görüyor musun?
Odada durdu soğuktu bak yavru.
Evet valla.
Yavru yavru. Dede, bebek bebek bu.
Bay bay diyoruz ya.
Bebek.
Ama videomu daha kapatıyoruz.
Bebek.
Bay bay.
Bebek.
Carlos.
Bebek bebek.
Ne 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 ne. Ne ne.
Isırmıyor, adam bize yalan söyledi.
Ha ben de alayım ya.
Carlos yapma Carlos. Carlos'um oğlum. Sen çek hadi, beni çek. Carlos'la beraberim. Carlos. Aa, bakın Carlos'la beraberim. Bugün Carlos'la 24 saat boyunca kalacağız.
Ama bana vermiyor.
Baba nereye gidiyorsun oraya? Kafesine koyayım mı Carlos'u?
Yok kızım oynuyorsunuz oynayın.
Acıkıyorsa Tamam.
Sonra kurarsın.
Carlos, Carlos, oğlum. Sen artık gez ya.
Ama acıtma. Böyle oyna böyle yanında oyna bak.
Ana!
Acıtma uçmasın. Acıtma bak şuna senin yanında bak acıtma.
Carlos'un odası bu. Carlos'un odası bu.
Carlos'un kafesi orada.
Yattığı zaman Carlos'u vereceksin misin bana?
Tamam mı? Acıtma beraber.
Carlos. Oğlum.
Ama çeker misin?
Bu kardeşim arkadaşlar. Bu beni çekiyordu.
Ay.
Şöyle kuşumuz burada. Tabii yetenekli bir kuş.
Yavru da.
İçinden en çok yetenekli kuş bu.
Yavru.
6 aylık, daha hiç yaşı yok. 0 yaşında.
Yani bebek.
Daha uçsa da şuraya girdi, düştü böyle yere ama bir orada durdu, yani şurada durdu. Şurada da durdu ama biz onu aldık yere, o uçtu uçtu, şuralarda uçtu uçtu, yere düştü. Şu yere düştü, aynı şu yere. O, arkadaşlar bu çekirdek yiyor mu yemiyor mu bilmiyorum. Bizim diğer kuşumuz ismi Pamuk'tu. Kız o ama yumurtluyordu ama boş yumurtluyordu. Biz bu yüzden bu kuşu aldık. Şu. Şöyle size göstereyim. Şu kuşu aldık. Şu da dedem burada duruyor. Burası da kafesini göstereyim hemen. Kafesini temizledik güzel. Ama küçük olduğunu umarıyorum. Yani küçük bir kafes aldım. Kafes vardı zaten. Carlos burada. Carlos. Seni çok yiyeceğim. Şimdi videoyu kapatacağım biraz sonra. Carlos'u öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim. Doyunca öpeceğim. Sonra gidecek. Bak şurada. Şurada arkadaşlar. Bakın yerlere daha yeni toparladık. Şimdi yine ısırıyor. Bak bak şurada şurada. Bak şurada. Gel Carlos lan. Nereye gidiyorsun oğlum? Tamam hadi arkadaşlar, bay bay. Şimdi Carlos'tan da bay bay yap.
Bay bay diyoruz Carlos'un yerine. O konuşamadı, ablam dedi onu. Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.